Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar gündeme dair açıklamalarda bulundu. Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı kurulmak istenen tuzağın farkında olduğunu söyleyen Akar, kimse Türkiye'yi Antalya Körfezi'ne hapsedebileceğini düşünmesin ifadelerini kullandı. Doğu Akdeniz'de kimsenin hakkında gözümüz yok diyen Akar, şehit oluruz, gazi oluruz fakat kimseye de hakkımızı çiğnetmeyiz, oldu bittiye izin vermeyiz diye konuştu. Yunanistan ve Mısır'ın Doğu Akdeniz'e yönelik planlarını gördüklerini söyleyen Akar, Türkiye'de buna karşı tedbirlerini aldı değerlendirmesini yaptı. S dört yüzler konusuna da değinen Bakan Akar, bazı NATO ülkeleri S üç yüzleri NATO ittifakı içinde nasıl kullanıyorsa Türkiye'de S dört yüzleri o şekilde kullanacağız diye ifade etti. Bakan Akar, A B D'nin teknik anlamda S dört yüzlerin F otuz beşlere uyumu konusundaki endişesine karşı ortak bir çalışma grubu kurulması teklifimizin de hala masada olduğunu belirtti.